Başkanları, sivil toplum örgütlerimizin değerli başkanları, kıymetli davetliler, sizleri Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı olarak saygıyla selamlıyorum. Açılışımıza hoş geldiniz diyorum. Bugün çok değerli İlhan kardeşlerimiz Seç Market'in bir franchise'liğini burada açıyorlar. Tabii Seç Market ulusal bir marka ama işletenler yerli ve milli. Bizim için o çok önemli. Onun için biz burayı yerli ve milli bir marketimiz olarak görüyoruz. Afşin'deki tüm Seç Marketlerde aynı şekilde. Rabbim inşallah rızıklarını bol etsin. Daha farklı yerlere, daha farklı şubeler açmayı nasip etsin. Rabbim hayırlı uğurlu etsin efendim.